Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Oruçlu bir Müslümanın diş tedavisi yaptırması orucunu bozar mı? Oruçlu iken bir Müslümanın eğer mutlaka diş tedavisi yaptırması, dişleri çok ağrıyor, çektirmesi ya da dolgu yaptırması, buna benzer işlemler yaptıracak ise o gün oruca niyetlenmemesi, daha sonra tutamadığı bu oruçtan dolayı bir gün kaza etmesi daha uygun. Çünkü diş tedavisi yapılırken dişlerinden meydana gelen kanamanın tükürüğü geçerek yutulması söz konusu olabilir. Veyahut da acı hissedilmesin diye su enjekte ediliyor dişlere. Bunun yutulması söz konusu. Ayrıca bu dolgu ya da kanal tedavisi gibi ise bunun efendim öncelikle ağrı hissetmeyelim diye iğne yapılıyor. Bu ağrı geçtikten sonra ciddi bir baş ağrısı veyahut da diş ağrısı olabilir. İlaç kullanması, ağrı kesici kullanması gerekebilir. Bu nedenle zaruret oldu ise kardeşimizin Ramazan ayında oruçluyken diş tedavisi yaptıracaksa ya da önceden belirlenmiş değişmesi mümkün olmayan randevu almış ise kardeşimiz o gün niyetlenmeyebilir veyahut da niyetlenir de eğer su yuttuysa, kan yuttuysa ya da mutlaka ilaç kullanması gerekiyorsa orucunu bozabilir. Bundan dolayı kefaret gerekmez. Ramazan'dan sonra bir gün orucunu tutup bu şekilde normal hayatını devam ettirebilir. Allah Teala bütün Müslüman kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyetler versin.